EÇEV hayatımı olumlu yönde değiştirdi. Çünkü bugünkü kişiliğimin oluşmasında EÇEV'in büyük bir rolünün olduğunu düşünüyorum.
EÇEV benim hayatımı sosyalleşme alanında çok değiştirdi. Ben çok içine kapanık bir çocuktum. Orada biraz mutlu olmayı öğrendim EÇEV'de. Bana mutluluğu kattı diyebilirim.
EÇEV sayesinde ilk defa yurt dışına çıktım. Yeni kültürlerle tanışmak, onlarla iç içe olmak güzel bir duyguydu. Ve arkadaşlarımızla, yeni akranlarımızla tanışmak güzeldi.
Önce İzmir'de, daha sonra Türkiye'de başarı elde ederek İngiltere'ye gittik. İngiltere'de proje ve robot alanında yarıştık diğer takımlarla. Orada bir sürü arkadaşım oldu yabancı ülkelerden.
İngiltere'ye gittiğimde de büyülenmiştim. İnanılmazdı. Yine aynı şekilde ilk defa uçağa bindim ve uçağa bindiğimde o kadar çok heyecanlıydım ki çok güzel bir deneyimdi benim için.
EÇEV'in farkı çocuklara bir özgüven kazandırması. Üniversitede mezun olduktan sonra 4. sınıfta birisi 1. sınıfta gördüğünüz ders neydi diye sorsa mesela size hatırlamazsınız ama biz öğreniyorduk dersi ve burada uyguluyorduk.
Ben annem ve babam da EÇEV'li olduğu için EÇEV'in içine doğdum diyebilirim.
Açıkçası benim geldiğim çevrede benimle pek fazla ilgilenen kişiler yok. EÇEV benim kendimi geliştirmemi ve duyarlı bir birey olmamı sağladı.
EÇEV'li olmak benim en gurur duyduğum title'lardan bir tanesi. Geçtiğimiz yıl EÇEV adına koşuya katılmıştım. 4 tane öğrencinin bursunu topladık. Çok keyifliydi. Ben buraya bursiyer olarak girdim. Şu an 9 yıl sonra burs veren olma fikri çok tatmin edici.